Bunlar Kur'an'da, ayetlerde geçen tüm bu güzellikler hepimizi anlatan sureler, ayetlerdir. Bugün sadece o Yusuf'un başına gelmedi. Bugün binlerce Yusuf'un da başına geldi. Eğer ki biz, eğer ki biz gerçekten onun sistemini bize öğretmeye çalıştığı güzelliklerini eğer biz fark edebilirsek, yani orada Yusuf suresinde ben bu kuyu ayetini okuyorsam ve ben o anda kuyuda olduğumu fark ettiysem, Yusuf'un sonra ne olduğunu da biliyoruz değil mi? E demek ki sıra bana geldi. Sıra sana geldi. Sıra herkese. Kim ki Yusuf oldu bilsin ki sultanlığı da yakındır. İşte bu sınavlarda, bu sıkıntılarda şükürler olsun. Peki neyin şükrü? Hem o anda düştüğün o duygu, o Yusuf'un kuyusu olarak tabir edeyim size. Hem ona şükür, hem de ondan sonra gelecek olan saltanata şükür, mükafata şükür demektir. İşte şükrün, hani ayetlerde de söyler, e, o kadar nankördür ki insan gerektiği gibi şükür edemez diye. Çünkü bilmiyoruz. Darlığa ve sıkıntıya girdiğimiz zaman derecen artacaktır. Senin kadrini yükseltecektir. Ama işte burada Yusuf gibi kendini kuyuda hissediyorsan sultanlığın da yakındır. Bil. Bunu bil demektir.